Günaydın. Bugün seyahatimizin son günü diyebiliriz. Yarın hepimiz uçaklarla döneceğiz. O yüzden hafta sonunda olduğu için bugün çok yakında bulunan Koh Larn Adası'na gidelim dedik. Biraz vakit vardı bineceğimiz botun kalkmasına. O yüzden bir şeyler atıştırmaya geldik. Burada büyük bir 7-Eleven var. Yanında da kendisinin pastanesi vardı. Şimdi oradan bir şeyler aldık. Kahvaltı yapacağız. Sonra da adaya doğru yola çıkacağız.
Bu ada Pattaya'ya yaklaşık bir 7,5 kilometre uzaklıkta. Adaya aynı zamanda Kolan, Koh Larn veya Lan olarak da biliniyor. O şekilde de telaffuz ediliyor. Adanın en güzel plajları adanın batı tarafında kalıyor. En popülerleri de Taven ve Tien Beach. Yine motosiklet kiralayabileceğiniz birkaç yer de var. Songthaew'ler de bildiğim kadarıyla tüm plajlara gidiyor. Biz muhtemelen Songthaew'leri tercih ederiz.
Verdin mi? Kişi başı 30 baht değil mi?
Per person. Evet, kişi başı 30 baht.
Kişi başı 30 bahta
Tekneye binerken burada cash.
tekneye binerken cash olarak ödedik, gidiyoruz.
Şimdi Koh Larn'a indik. Yaklaşık 40 dakika sürdü. Çok yavaş geliyor. Speedboatlarla da 150 bahta hızlıca gelinebilir. Alternatif. Acelemiz yoktu. Yavaş yavaş geldik. Şimdi buradan bir Songthaew'a atlayıp Taven Beach'e gideceğiz. Orada denize gireceğiz. Belki sonrasında diğer beachlere de gideriz. Songthaew'e atladık. Taven Beach'e gidiyoruz. Bir kişi 20 baht. Burada istediğimiz gibi oturacağımız bir şezlong bulamadığımız için şimdilik hemen bir girip çıkacağız. Tien Beach'e doğru gideceğiz.
Ya neyse.
Taven'den Tien Beach'e geldik. Şu yine arabalarla. Oradan buraya kişi başı 40 bahttı.
Deniz çok güzel.
Deniz çok güzel gözüküyor. Şimdi buradan yürüyeceğiz oraya. Araba oraya kadar gitmiyormuş. Aşırı güzel gözüküyor. Ve sakinlik var aynen. Diğer taraf çok kalabalıktı. Biz sadece denize girip çıktık. Burada da böyle bir taşlık var. Şurada kiralanan motorlar, işte ufak meyveciler falan var.
Ağaçlık da var. Burayı gör.
Şöyle şu yoldan yürüyünce plaja ulaşıyorsunuz. Jet ski falan kiralayabilirsiniz. Zaten her yerde onlar için bekliyorlar. Ve taciz ediyorlar sizi, alın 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 diye. Yürüyelim.
Oğlum ne yapıyorsun orada? Ne güzel yer bulmuş ya, lova bak.
İyi dinlenmeler tatlış. Ben burayı uzaktan bir çekmiştim aslında ama yakınlaştıkça daha da güzelleşti.
Adam yazlıkçı köpek ya. Onun ismi değişecek görüyorum.
Berke Bey'in henüz siz izlediniz mi bilmiyorum, yayınladık mı ama go-kart videosunda şu arkadaki morluklara bakın. Bu kadar istekli ve
Bunlar azim, hırs, dirayet, disiplin sonucu.
hiç sormayın. Yani
Araba çok hızlıydı. Virajlarda inanılmaz baskı yapıyor sırta.
konuyu açtım ya hemen. Ben kapatayım. <laughs> Oh, burası gayet uz. Ay ben seni yerim, tipe bak. Belki al şunu bir. Çekil.
Leyla
Al. Tut. Tut şunu. Gel gel. Gel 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 gel. Ay çok tatlı. Ama kaçtı benden. Neyse. Burada şimdi rahat rahat yüzeriz. Bana bir unicorn alman var mıdır Berke Bey?
Ne?
Unicorn.
Unicorn ne ya?
Önünde bak, sağda.
Ha.
Yok mudur?
Sea Walker.
Bakın burada bu seçeneklerin hepsi var. Yapabilirsiniz. Düdüklenmeden pazarlık yapın tabii ki. Böyle bir yer. Çok güzel. Suyun güzelliği peki. Şu suyun güzelliği. Kum çok beyaz. Çok güzel. Burada şezlong tuttuk. Şezlonglar 100 baht bu arada. Zaten diğer beach'te de öyleydi sorduğumuzda.
Berke ve küçük dostu saatlerdir beraber yüzüyorlar.
Gel. Gel. Gel.
Mene mene mene. Ne yaşıyorsun Berkeciğim, su nasıl?
Çok güzel. Gel. Gel buraya.
Kıyısı sıcakmış.
Ben seni getirmeyi bilmez miyim şimdi?
Nereye?
Kruvasan getireyim ona bak.
Devamı az sonra.
Gel gel. Seni şerefsiz gel. Gel. Parmağımı ısırdı. Burada bir daha var. Ama önce foto. First photo.
Dur.
Al. Lan suya düştü.
Biz döndük 3.30'daki tekneyle. Aynı gittiğimiz gibi 30 bahta. Koh Larn güzeldi, deniz çok güzeldi. Orada bayağı vakit geçirdik. Hani video dışında da biz bayağı yattık, orada güneşlendik, yüzdük. Çok keyifliydi gittiğimiz beach. Çünkü diğeri çok kalabalıktı. Burası öyle değildi. O yüzden memnun kaldık. Şimdi döndük, otelimize dönüyoruz. Hazırlığımızı yapacağız. Çünkü yarın dönüş var. Görüşürüz.
Bugün bizim Pattaya'da ve Tayland'da son günümüz. Yarın Türkiye'ye dönüş için Bangkok'a doğru yola çıkacağız. Bu yüzden bu akşam dışarı çıkıp Walking Street'te biraz yürüyüş yapıp müzik dinleyip bir şeyler içmek istedik. Bir rock bara gideceğiz muhtemelen. Bu arada Taylilerin rock konusunda bir doğal yetenekleri var. Geldiğinizde kesinlikle dinlemenizi öneririm. Burada Hard Rock Cafe de birkaç yerde var. Phuket'te vardı yanlış hatırlamıyorsam. Orada görmüştük. Bu Walking Street'te tek tük street food yenebilecek standlar var. Bolca bar ve club var onun dışında. Buralarda bir sorununuz olursa diye sizinle ilgilenebilecek farklı milletlerden turist polisleri de var. Onlardan destek alabilirsiniz bir sorun olduğu zaman.
Bu arada biz dün bir AVM'de çalıştıktan sonra otele dönerken çevirmede trafik polisleri uluslararası ehliyetim olmadığı için 500 baht ceza yazdılar.
O işte çıplak oluyorlar içeride.
Kaskımız vardı bu arada. Kasksız zaten asla binmem motosiklete.
Ya tipe bak, amına kodumun andavalı ya.
Ama polisin söylediğine göre makbuzu saklayıp tekrar ceza yemeden motosiklet sürebilirmişiz. Cezayı da hemen zaten çevirmeyi yaptıkları yerin arkasında böyle bir karakol gibi bir yer vardı. Oradan ödeyebiliyorduk. Artık bu videoyu da burada kapatıyoruz. Bir sonrakinde görüşürüz.